87 yaz. Yaz yaz.
90 90.
Bas! İyi nefesini topla!
B ringi geçersiz.
Güzel hareket, düşünerek. Hadi kızım benim. Acele etmiyoruz, acele etmiyoruz. At bekle, at bekle. Bekle. Aferin.
B ringi geçerli.
Evet bas, bas. Kollar dik, dik kollar. Evet.
B ringi geçersiz.
Sivas gerçekten birçok şampiyon çıkarmış, birçok branşta, özellikle olimpiyat şampiyonları çıkarmış bir ilimiz. Ama en önemli özelliği de Türk spor tarihinde ilk kadın olimpiyat şampiyonluğu Nurcan Taylan'ı çıkarmış. Bu hem Türk sporu için hem de Türk ailesi için büyük bir gurur, büyük bir şeref. Bugün burada yarışacak olan bu gençlerimiz İnşallah önümüzdeki 2028 olimpiyatlarının, 2032 olimpiyatlarının temel taşları, dinamikleri olacaktır.
Bu önemli etkinlik yalnızca şehrimizde değil, ülkemizin dört bir yanında büyük bir heyecanla beklenmektedir. Sporun birleştirici gücünü ve ruhunu temsil eden bu şampiyona aynı zamanda genç sporcularımız için de büyük bir motivasyon kaynağı olacaktır.
Sayın Valim. Sayın Valim.
71 kilogramda şampiyon sporcumuz Ela Ağar, Antalya Olimpos Halter Spor Kulübü.